Merhaba öğretmenim. Şimdi lahana turşusu yapacağım. İlk önce bir normal tuzdan bir yemek kaşığı kaba koyuyoruz.
Az biraz daha koy tuz.
Biraz daha.
Evet.
Sonra limon tuzu alacağız. Azıcık bundan koyuyoruz. Sonra içine su koyuyoruz. Sıcak su.
Yok, soğuk su.
Sonra bunu iyice karıştırıyoruz bayağı.
Oldu mu? Tamam, şimdi lahanaları koy.
Şimdi lahanalar koyacağız.
Oğlum dökeceksin, böyle kaşıkla koysana, öyle dökülür yere. Şöyle.
Hepsini koyacağız.
Tamam.
Sonra karıştıracağız. Biraz bastıralım.
Evet. Şimdi bu 2 gün, birkaç gün bekleyecek.
Sonra bu Birkaç gün bekleyecek. Kapağı kapalı.
Buzdolabında bekleyecek, değil mi?
Buzdolabında bekleyecek.
Tamam.
Bu kadar.
Hazır olunca tekrar yollayacağız, değil mi?
Hı hı.
Tamam. Bay bay.
Görüşürüz.